Ah, yedek jeneratör devreye girdi ve sistem stabil. Bir sorun yok.
Güzel. Pekala. Sanırım navigasyon ağı tamamen parçalanmış. Dünyaya dönecek kadar yaşam desteğimiz yok ama Edmondson gezegenine kadar idare edebiliriz.
Peki ya yakıt?
Yetersiz. Ama bir planım var. Gargantua'nın ufkuna yaklaşıp hızlanacağız. Sonra yörüngeden fırlayıp Edmondson gezegenine yöneleceğiz.
Navigasyonsuz mu?
O yüzden buradayım. Bizi kritik yörüngenin hemen altına sokacağım.
Peki ya zaman kayması?
Şu anda ikimizin de izafiyet için endişe edecek vakti yok Doktor Brand.
Üzgünüm Cooper.
Gargantua etrafında yeterli hıza ulaşınca Lander 1 ve Ranger 2'nin roketlerini kullanıp kara deliğin yörüngesinden çıkacağız. Lander'ın iletişimi kesik. O yüzden elle kontrol edeceğiz. Lander'ın yakıtı bitince Tars ayrılacak ve doğruca kara deliğe çekilecek.
Neden Tars'ın ayrılması gerekiyor?
Yer çekiminden çıkmak için ağırlık atmalıyız.
Newton'un 3. yasası. İnsanlar bir yere gitmek için hep geride bir şeyler bırakmak zorunda kalıyor.
Cooper, Tars'tan bunu yapmasını isteyemezsin.
O bir robot. O yüzden ondan bir şey rica etmiyorum.
Cooper, pislik herif.
Affedersin, arada hat gidip geldi.
İlk amacımız buydu Doktor Brand. Dünya insanları için bizim tek şansımız bu. Orada bulacağım kuantum verileri iletmenin yolunu bulabilirsem hala kurtulabilirler.
Umarım hala kurtulacak birileri vardır.
Maksimum hıza ulaşıldı. Kaçış motorlarını hazırla.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırım.
Ana motor çalışmasına 3, 2, 1. Şimdi.
Hadi ya.
Lander 1 motorları için geri sayım. 3, 2, 1. Şimdi. Ranger 2 motorları hazırlansın. 3, 2, 1. Şimdi.
Ateş!
Ah, bu küçük manevra bize 51 yıla mal olacak.
120 yaşında biri için sesin hiç fena gelmiyor.
Lander 1, ayrılmaya hazırlan. Sayıyorum. 3, 2, 1. Şimdi.
Ayrıldık.
Güle güle Tars.
Hoşça kalın Doktor Brand. Diğer tarafta görüşürüz Cooper.
Orada görüşürüz. Tamam Case. Çok iyi kaptırdın.
Ustasından öğren. Ranger 2, ayrılmaya hazırlan.
Ne? Yo, yo! Cooper!
3,
Cooper ne yapıyorsun?
Newton'un 3. yasası. Bir şeyi geride bırakmalısın.
2,
Bana ikimize de yetecek kaynak olduğunu söylemiştin.
1.
Anlaşmıştık Brand. %90.
Şimdi.
Yapma.
Ayrıl.